Herkese merhabalar. Bu videomda yaşadığımız evrende hayal ürünü olup olmadığımızı konuşacağız. Biz bu evrende neyiz? Oluşturulan bir simülasyon içerisindeki canlılar mıyız? Yoksa gerçekten gerçek bir hayatı mı yaşıyoruz? Evrende neyiz sorusunun cevabından hemen önce daha önemli bir sorumuz var. Neden varız? İnsan neden var? Var olmamızın bir sebebi var mı? Evrenimiz bir laboratuvar deneyinden mi ibaret? Bizler bu deneydeki denekler miyiz? Yani dünyada olmamız bazılarının söylediği gibi bizden çok daha gelişmiş bir medeniyetin eseri olabilir mi? Yaşadığımız evren gelişmiş bir ülkedeki ortaokul öğrencisinin fen ödevi olabilir mi? Ve biz de onun dünyasında simüle edilmiş insanlar mıyız? İşte bu ütopik düşünce tüm evrenin ihtişamına baktığımızda her ne kadar var olan bir yaratıcıya hakaret olsa da bunun olabilirliğine inanan birçok insan var. Elon Musk oyunları örnek göstererek sadece 40 senede artık gerçekle ayırt edilemeyecek noktaya gelindiğini söyledi. Koca bir evrenin basit bir oyununa denk tutulmasını tartışmayalım. Neredeyse oyunlar belli kodlarla yazılır ve her oyunun belli bir sınırı mevcut. Oyun ne kadar gerçekçi olursa olsun, isterse gerçekten ayırt edilemeyecek kadar gerçekçi olsun. Her oyun hatalar içermekte. Biz bunlara bug deriz. Yani oyunun açıkları. Oyun içerisindeki bazı açıklar. Oyunu oluşturan kişinin açıkları, hataları ve bu hatalar herhangi bir oyun içerisinde sadece bir tane de değil, binlerce. Simülasyonla karşılaştırma yaparsak evrene baktığımızda evrenin bir sınırı yok. Oyunda olduğu gibi sınırlı değil. Evren her an genişlemekte ve ucu bucağı yok. İkinci olarak dünyamız herhangi bir hata yani bug içermez. Örneğin dünyanın herhangi bir yerinde hiçbir zaman diliminde gökten kırmızı, yeşil, mavi bir kar yağmamıştır ya da havada asılı duran bir insan olmamıştır. Bunlar olabilecek hatalar ve sayıları oluş şeklinde değiştirebilir. Oyunlarda yüzlerce hata varken dünya ya da evren üzerinde bir tane sıra dışı hata göremeyiz. Her şeyin oluşturmakla da bitmiyor. Oluşturulacak evrende sürekli olacak bir düzen ve bu düzenle birlikte canlı yaşamı için ihtiyaçların da mükemmel şekilde karşılanması lazım. Koca bir evrenin simüle edilebileceğini düşünenler için olayı evren boyutundan çıkarıp sadece dünyanın küçük bir kısmını, küçük bir kümesini ele alalım. Hava sıcaklığı canlılara göre ayarlanmış atmosfer. O bölgede yaşayan 50 bin canlının kendi kendini idare edebilme uyumu. Her birinin yaratılışındaki mükemmel detaylar. Yaşayacağı ortamın 50 bin canlı için ayrı ayrı organize edilmiş olması ve hiçbirinin zerre kadar sorun olmadan bu ortamda uyum içinde yaşayabilmesi. Üstelik bununla da kalmayıp istisnasız ve kaidesiz her gün bu düzenin aksamadan ilerlemesi. Tabi bunun dışında birçok detay daha var. Bu gösterdiğimiz dünyanın sadece çok çok küçük bir kısmı için geçerli. Peki bunun bir de dünya, hatta tüm evren için oluşturulması lazım. Tüm bu düzeni, uyumu ve mükemmelliyeti bundan çok üstün bir ırkın oluşturabilmesi ve oluşturmakla da kalmayıp her gün denetleyip idare edebilmesi mümkün geliyor mu?
Diyelim ki dünyayı simülasyon haline getiren bir grup topluluk var. Bunu kabul ettik ve biz de bu simülasyon içerisinde yaşıyoruz. Bu simülasyonun elbette bir açığı olmalı. Bir mükemmelliyet olamayacağı için bir yerde bir açık mutlaka verilmeli. Simülasyondaki bir hatayı ya da açığı çoktan bulmuş olmalıydı. Bunun dışında daha önemli bir sorumuz var. Bizim çok ilerimizdeki medeniyet bizi simüle edebiliyorsa biz de ileride başka medeniyetleri simüle edebiliriz. Simülasyonlar içerisindeki simülasyonlar ve bu sonsuz döngüde devam etmekte. O halde varlığın bilincinde olan ilk medeniyet kim tarafından simüle edildi? Bu da teorinin tüm sonuçlarına baktığımızda asla mümkün olmadığını göstermek. Zaten bu simülasyon teorisinde tek bir yaratıcı yok. Sadece gelişmiş medeniyetler var. Hal böyleyken Elon Musk ve onun gibi düşünenler nasıl olur da %99 gibi büyük bir ihtimalle simülasyonda olduğumuzu düşünüyor. Dünyadaki hassas ayar her noktada simüle edilemeyeceğimizi ve edildiğimizi, edilemediğimizi kanıtlamaya yardımcı olmakta. Eğer bir hayal ürünü olsaydık ve gelişmiş bir medeniyet bunu sağlasaydı, dünyanın ve yaşadığımız evrenin kesinlikle güncellenmesi lazımdı. Çünkü başlangıçta oluşturulan yaşam hatalar içermek zorundaydı. Nasıl ki bilgisayarınıza bir program yüklüyorsunuz, o programa güncellemeler geliyorsa bizim de güncellenmemiz lazımdı. Yaşadığımız hayatın, atmosferin, hava şart, yer şart ve her türlü durumun güncellenmesi lazımdı. Bunu daha iyi anlamanız için şöyle bir örnek verelim. Yeni yapılan bir telefon uygulaması düşünün. İlk önce 1.0 versiyonu oluştu. Ardından hatalar gözlemlendi, açıklar bulundu ve uygulama güncellendi. Bu uygulama hatasız olana kadar bu devam etti. Ya da tıpkı iPhone çıktıktan sonra tekrar tekrar iOS güncellenmesi gelmesi gibi. İlk çıkan model insanlığın gelişmesine ayak uyduramadı. Kamerasıyla, işlemcisiyle, çipiyle gelişen teknoloji yavaş kaldı. Bu yüzden yenilendi. Yeni özellikler eklendi. Fakat dünya yaratıldığından beri yeni hiçbir şey eklenmedi veya yeni bir şey çıkartılmadı. Hiçbir canlı türü hiçbir yönden değiştirilmedi. İki bacaklı bir hayvan zamanla dört bacaklı olarak güncellenmediği ya da ekstra bir kulak, göz, el, kol, ayak eklenmediği gibi hiçbir şeyde bir değişiklik yaşanmadı. Evrende böyle bir canlı türü asla bulamazsınız. Her şey ilk günkü gibi devam eder. Yaşadığı ortama olan uyumu, beslenecekleri, dış dünyaya karşı korunma yöntemleri ve çok daha fazlası. Bunların hepsini düşünebiliriz. Bunu oluştururken buradaki gibi milyonlarca farklı açıdan ele alıp tasarlar mıydı sizce? Üstelik bu yapacakları sadece tek bir canlı içinde. Dünyada yaşayan milyonlarca canlı için katrilyon kez, katrilyon kez düşünmek, düşündüklerini tasarlamak ve hayat vermek, bununla da kalmayıp her canlının aynı ortamda düzenli yaşamasını sağlamak, onlar için en faydalı yiyecekleri tasarlamak, oksijeni en hassas şekilde ayarlamak ve doğayı her yıl öldürüp canlandırmak lazım. Şimdi soralım. Hangi gelişmiş beyin ya da yapay zeka bunu düşünebilirdik? İnsanlığı parmak izleri aynı olamayacak şekilde oluşturmayı düşünecek kadar ince ruhlu olabilir miydi? Bir insanı Anne karnından bir sudan oluşturup geliştirmeyi ve içerisindeki tüm sistemi mükemmel şekilde en ince detayına kadar düşünebilir miydik? Milyarda bir olasılık bile yaklaşamazdık. Bunu yapan tek bir varlık, o da eşi ve benzeri olmayan Allah. Teknolojiyi henüz hayatımızda gerçek anlamıyla sadece 100 yıldır görebiliyoruz. Ve bundan 100 yıl sonra teknolojinin ilerleme hızı bundan çok daha yavaş olacak. Çünkü başlangıca baktığımızda son tahmin edilemez. Teknoloji her ne kadar gelişirse gelişsin, bırakın evreni, insanın görmeye yarayan bir gözünü bile, yani evrendeki 100 milyar olgudan birini bile yapmaya gücü yetmeyecek. Örneğin çıkan ilk kamerayı düşünün. Oldukça kötü çekimler yapıyorlardı. Düşük piksellerdi. Şimdiki fotoğraf makinesi ise mükemmel derecede net ve gerçekçi. Fakat artık bundan ötesi yok. Kalite belirli bir noktaya kadar geldi ve duracak. Bu gelişimin son noktası. Ne yaparsak yapalım artık ilerleme sağlayamayız. Evrende en başından itibaren var olan tüm maddeler günümüzde yine aynı haliyle var olmakta. Yani evrenin bize sunabilecekleri kısıtlı. Teknoloji de aynen böyle. Teknoloji bize sunulanlarla gelişiyor ve yeniden güncelleniyor. Fakat belirli bir noktadan sonra teknoloji de yavaşlayacak ve zamanla duracak. Sonuç olarak simülasyon evreninde şu anki düzende olduğu gibi her şeyin mikron ayarına kadar mükemmel şekilde oluşturulup düzenlenmesi, tüm bu oluşumun akıcı bir şekilde devam ettirebilmesi ve bildiğimiz hayatın, yaşamın oluşturulabilmesi maalesef ki imkansızlık. Şimdi bir kez daha soralım. Gerçek olan ne? Gerçekten bir hayal ürünü müyüz? Simülasyonda mı yaşıyoruz? Veya hiçbir canlının oluşturamayacağı kudrete sahip olan bir varlığın oluşturmuş olduğu bir evrende mi yaşıyoruz? Sorulması gereken asıl rüya şu. Biz uyanacağımız bir rüyada mıyız? Bu ve benzeri içeriklerimin devam etmesini istiyorsanız bu videoyu beğenmeniz ve kanalıma abone olmanız yeterli. Teşekkürler.